Çekirgelerin yön değiştirip Türkiye sınırına doğru yol almaları gündemi bir anda değiştirdi. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Çekirge istilası nerede sorusu vatandaşlar tarafından araştırılıyor. Birçok ülkede görülen olay sonrası çekirge istilası Türkiye'ye gelecek mi sorusunu akıllara getiriyor. Dünyanın birçok yerinde görülen çekirge istilası hakkında rapor hazırlandı. Raporda çekirgelerin sınır komşumuz olan İran ve Irak'ta görülmesi dikkat çekti. Çekirge istilası Doğu Afrika ülkelerindeki çiftçilere büyük zorluklar yaşatmıştı. Birleşmiş Milletler ve Tarım Örgütü konuyla ilgili rapor yayınladı. Çekirgelerle ilgili raporda çekirgelerin etkisinin görüleceği yerler arasında Irak'ın bulunması vatandaşlarda tedirginlik yarattı. Şubat ayında Etiyopya, Somali, Yemen, Umman ve Hindistan gibi komşu ülkelerden geldiği belirtilen çekirgeler için Suudi Arabistan'da çıkmış Çevre ve Su Bakanlığı yetkililerince uyarılar yapılarak çekirgelerin genellikle zararsız oldukları ancak kırmızı renkte olanlarına dikkat edilmesi gerektiği belirtilmişti. Ayrıca düzenli ilaçlamaların yapılacağı da bildirildi. Raporda çekirgelerin etkisini göstereceği ülkeler arasında Kenya, Somali, Etiyopya, Sudan, Eritre, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran ve Pakistan gösterildi. F I Q'nun Twitter hesabında yapılan bir haritada çekirgelerin sınır komşumuz Irak'a kadar geldiği görüldü. Hızlı yol alıyorlar. Çekirgelerin hızla çoğaldığına, Haziran'da sayılarının beş yüz katına çıkabileceğine dikkat çeken F I Q, etkilenen bölgelere böcek ilacı püskürtülmesi amacıyla yetmiş altı milyon dolar katkı yapması için uluslararası topluma çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nden F I Q, çekirgelerin gıda krizine yol açacağını kaydetti. Aksi halde durum daha da kötüleşecek ve çok daha büyük çaplı bir gıda yardımı yapılması gerekecek ve bunun kontrolden çıkma tehlikesi var diye konuştu. Çekirge istilası Kenya'da son yetmiş yıldır, Somali ve Etiyopya'da ise son yirmi beş yıldır görülen en şiddetli düzeyde seyrediyor. Çöl çekirgesi olarak adlandırılan tür sürekli göç eden ve büyük yıkımlara yol açan bir böcek. Bir çekirge yüz elli kilometre yol alıp her gün kendi ağırlığı kadar, yani yaklaşık iki gram yiyecek tüketiyor. Çekirge sürülerinin Pakistan, Yemen, Suudi Arabistan, Umman ve Sudan'ı da etkisi altına aldığı belirtiliyor.
Türkiye, İran ve Irak'ta görülen çekirge felaketiyle karşı karşıya. Orta Afrika'dan başlayıp sınırımıza kadar dayanan çekirge istilası Türkiye'yi de tehdit etmeye başladı. Türkiye'nin sınır komşularında görülen çekirge istilası büyük bir tehdit oluşturmaya devam ediyor. Afrika'dan başlayarak büyük bir kıtlığı getirebilecek ve acil durum ilan ettiren dört yüz milyara yakın çekirgenin İran ve Irak'a gelerek sınırlarımıza dayandığı sosyal medyada gündem oldu. Çekirge sürüsünün güzergahını değiştirerek Türkiye sınırlarına kadar dayanması korkuları da beraberinde getirdi. Afrika'da ortaya çıkan çekirge istilası birçok ülkeyi zor durumda bırakırken önce Hindistan'a, oradan da Çin'e doğru hareketi bekleniyordu. Çekirge sürüsü yönünü değiştirerek ilk önce Pakistan, oradan da İran ve Irak'a doğru hareket ederek istikametini Türkiye sınırlarına doğru çevirdi. Irak'a kadar gelen büyük çekirge sürüleri ülkenin adeta güney kısmını işgal etti. Tarım arazilerine saldıran çekirgeler ekinlere büyük bir zarar verirken durumdan oldukça mağdur olan halk ise çekirgelere karşı önlem alınmasını istedi. Uzmanlara göre ise küresel ısınmanın etkilerinin görüldüğü ülkemizi en büyük risk olarak görmekte. Sınır ülkelere kadar gelen çekirgelerin ciddi bir şekilde tehlike oluşturabileceğinin altı çizilirken daha önce de Şanlıurfa'da benzer görüntülerin yaşanması oldukça korkutmuştu. Bu sayı dört yüz katına kadar çıkabilir. Euronews'e konuşan Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Acil Durum ve Rehabilitasyon Bölümü Başkanı Daniel Donati de Haziran ayına kadar çekirge nüfusunun rahatlıkla dört yüz katına çıkabileceğini söyledi. Bu ne demek biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler'den açıklamalar. Öte yandan Birleşmiş Milletler ise Doğu Afrika ülkelerindeki çiftçilerin hayatını aylardır kabusa çeviren çöl çekirgesi sürülerinin yeniden etkisini arttırabileceğini duyurdu. Anadolu Ajansı'nın geçtiği habere göre Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü yayımladığı durum raporunda Afrika Boynuzu bölgesinde özellikle Kenya, Somali ve Etiyopya'da durumun kritik olduğuna ve yeni çekirge sürülerinin oluşmaya başladığına dikkati çekti. Bölgedeki durumun alarm verici seviyelerde olduğu belirtilen raporda çekirgelerin yeniden üremeye başladığı ve bu sürülerin gıda güvenliğine benzeri görülmemiş tehdit oluşturduğu aktarıldı. Raporda çekirgelerin etkisini göstereceği ülkeler arasında Kenya, Somali, Etiyopya, Sudan, Eritre, Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran ve Pakistan gösterildi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugün televizyon ekranlarına yansıyan çekirge haberi gündemi hemen değiştirdi. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda ben çekirge ile ilgili videolar paylaşmıştım. Videolar yayınladım ve bu videolar gündem olmuştu ve benden sonra birçok YouTuber arkadaşımız da video hazırlayıp videolarını paylaştılar. Ve birileri o videoların altına e, çok enteresan yorumlar yazmıştı. Ve çoğunluk da e, bu haberlerin yalan olduğunu söylemişti. İnanmayın falan diyen birçok kişi vardı. E, aslında bütün haberler doğruydu. Çünkü Afrika e, basınını ve diğer dünya basınını ben araştırıp da o haberleri yapmıştım. Türkiye'de henüz e, çok fazla haber sitesi bu haberleri yapmamıştı o esnada. Ve ben bu haberleri yaptığımda birçok arkadaşımız bu haberler sahte, inanmayın falan diyenler olmuştu. Çekirgelerle ilgili hazırladığım videoların altına çok saçma sapan yorumlar görmüştüm. Ama şimdi bakıyorsunuz çekirgeler Türkiye sınırına kadar yaklaştı ve e, şu an ciddi bir alarm verildi bu konuda arkadaşlar dünya genelinde. Özellikle son zamanlarda zaten bir sürü olay oldu ve bir takım kişiler hala bu olayların çok normal olduğunu söyleyenler var. Yani ne var bunlarda canım, çok normal bunlar, hiçbir şey yok diyenler var. Şu an dünyayı yine etkisi altına alan e, başka bir olay var herkesin bildiği. Şimdi videoda bunu dile getiremiyorum. Herkes biliyor. E, birkaç gün öncesinde Türkiye'de de, pardon dün Türkiye'de de e, bir kişide tespit edildi zaten. E, bu da dünyayı etkisi altına alan bir durum. Yani çok anormal bir durum. Tarihte hiç bu kadarı görülmemiş bir durum. Ve özellikle bu dönemde, yani ahir zaman döneminde kıyamet alametlerinin yaşandığı bir dönemde böyle bir şeyin olması da yine kıyamet alametleriyle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Yine bu çekirge olayı da kıyamet alametleriyle ilgili bir durum arkadaşlar. Çünkü sadece bir bölgede, sadece bir noktada dolaşmıyorlar ve hızlıca hareket edip istedikleri ülkeye gidip talan edebiliyorlar. Allah nereye yönlendiriyorsa oraya gidiyorlar. Sonuçta bunları yönlendiren, bunlara ilham veren, bunlara yön çizen, yol çizen Cenab-ı Allah, Allahu Teala Hazretleri. Allahu Teala insanlara bazı şeyleri aslında gösteriyor. Yani gidişatın sona doğru olduğunu gösteriyor ama ne yazık ki bir takım insanlar, çoğu insan diyelim, bunların gayet normal olduğunu düşünüyor. Çok normalmiş onlara göre. Yani böyle şeyler sıradan bir şeymiş. Yani dünya sağlık örgütleri dünya çapında alarm veriyor. Kırmızı alarm veriliyor. Ama bizim bu arkadaşlarımız e, bunlar çok normal canım, ne var bunda diyen kişiler oluyor. Ben <laughs> öyle yorum görünce gerçekten gülüyorum artık. Çünkü arkadaşlar artık ahir zamandayız. Bu gibi olayların yaşanması devam edecek. Yani belki bunlar iyi günlerimiz, bilmiyorum ama inşallah Rabbim bütün İslam alemini öncelikle korusun, ülkemizi korusun, her türlü felaketten korusun. Rabbim yardımcımız olsun inşallah. İnşallah güzel günleri de görürüz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, sizlerin desteğiyle esrarengiz olayları konu alan videolar gelmeye devam edecek. Kısa zamanda bir milyon aboneye ulaşırsak eğer dünyanın farklı noktalarına gidip çok çok esrarengiz ve efsanevi videolar çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu beğenerek bu yolda bana destek olabilir, yorum yazarak da desteğinize güç katmış olabilirsiniz. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.